Arkadaşlar son bir şey daha. Trap adında bir arkadaşımız aşağıya yorum yazmış. Onu da ben açıklayayım dedim. Seçim kısmında tabii yorum yazmış. Videonun sesini açın öncelikle. <laughs> Seçim kısmına <clears throat> anlamamış herhalde arkadaşımız, bu videoda açıkladım. Seçim kısmına o tarz yorumlar yazmıyoruz arkadaşlar. Seçim kısmındaki konu dışı yorumları yazmıyorsunuz arkadaşlar. O yorumları başka bir videonun altına yazıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bu arkadaşın yorumunu gene değerlendireceğim ama gene de siz dediğim gibi yazmayın. Bundan sonraki yazılan yorumlar konu dışı yorumlar kale alınmayacaktır. Onu söyleyeyim. Bu arkadaşımız hani bilmiyormuş, yazmış. O yüzden ben yani bir jest olsun diye şimdilik onun o yorumu değerlendireceğim. Başka bir video için. Siz dediğim gibi konu dışı yorum yazarsanız kale alınmayacaktır. Onu söyleyeyim. Hiç hani alakam bile olmayacaktır. Okuyacağım ve eğer konu dışıysa direkt yorumu sileceğim. Haberiniz olsun. Zaten gerekli açıklamaları ben videoda yaptım. Videoda hani izleyip izledikten sonra gelebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, GA Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ufak bir vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yani şimdi bir dakika. <laughs> Şimdi en son yayınladığım topluluk kısmında yayınladığım yazıya bakın arkadaşlar. Orada seçiminizi yapın. Son seçim hakkında bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Son seçimde eğer ki son alttaki en alttaki son seçimi seçerseniz arkadaşlar <clears throat> o seçimde hani farklı oyun yazın diye yazıyor. Aşağıdaki yorumlar kısmına onu seçip aşağıdaki yorumlar kısmına çekmemi istediğiniz oyunu yazacaksınız. Eğer ki çekmemi istediğiniz oyun yorumlarda başkası tarafından yazılmışsa o yazan kişinin yorumunu beğeneceksiniz. Ben onu göreceğim. Eğer fazla oy almışsa onu çekeceğim. Fakat bunu belirlemek için niye böyle bir şey yaptım? Farklı bir oyun seçmemi istiyorsanız arkadaşlar alta tıklayacaksınız. Eğer en çok farklı oyun oynamamı istediğiniz seçenek çıkarsa aşağıdaki yorumda da oyun seçeceğim. Dediğim gibi sizin beyinlerinize bağlı tabii bu. Yok eğer o çıkmazsa zaten ben biliyorum ne yapacağımı. <laughs> Eğer o çıkmazsa maalesef o yorumlar gidecek. Hani bunu haber vermek için açtım bu videoyu çünkü yorumda tam belli edememiş olabilirim. Neyse. Beğen, aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yine bu konu hakkında görüşlerinizi belirtebilirsiniz bu videonun altında. Dediğim gibi seçim videosunun seçim yazısının altına yazacaksınız oyun önerilerinizi. Eğer ki şey yapacaksınız. O en son seçeneği seçeceksiniz. Neyse. Aşağıdan beğenin ki tüm abonelerimize gitsin ve bunlar da haberdar olsunlar ki oy kullansınlar. Ki <laughs> video çıksın. Dediğim gibi ben o şey olana kadar videoyu çekmeyi planlamıyorum. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı aynı mantığa geliyor aslında. Unutmayın, yorumda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.